Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Biz de bir belirleyelim. Ve diyor ki bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecekmiş. Tamam. Şimdi elli kilogramda ne kadar azot olduğunu bulacağız ilk olarak. A gübresi için bakıyoruz. elli çarpı diyoruz. Neden çarpı diyoruz? yüzde yirmisini bulmak istiyoruz değil mi? O zaman yüzde yirmi diyelim. elli çarpı yüzde yirmi kaçtır? Ben artık bildiğinizi varsayarak burayı on buluyorum. Demek ki neymiş? on tane azotumuz varmış. on kilogram azotumuz varmış. Tamam. Şimdi de B'yi bulalım. B de elli çarpı yüzde kırk dört. Buradan bunu kaç buluruz? Bu bunu götürür. Burada iki kalır. Buradan yirmi iki çıkar. Tamam. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Zaten burada bize ne demek istemiş? İkisi de aynı miktarda demiş. Yani iki azot da aynı miktarda. O zaman ne yapacağız? Azotlar, bunlar azot, ilk olarak şuraya azot yazalım, karışmasın. Bunların ne yapacağız? Ekokunu bulacağız. Yine bir ekok sorusu. Ekok on ve yirmi iki diyoruz. Buradan on, yirmi iki, iki diyelim. on bir, beş, beş, on bir. Buradan kaç buluruz? yüz on. Demek ki bu kullanacağı azot miktarı yüz onmuş değil mi? Tamam. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Tamam. Şimdi fiyatlarına baktığımız zaman birisi yetmiş, birisi de yüz altmış lira. Daha az ödeme yapacaksa hangisini seçer? yetmiş T L'yi seçer.
O zaman yetmiş T L'nin azot miktarına bakıyoruz. on kilogram değil mi? O zaman kaçla çarpmış? Yani kaç katı kadar azot kullanmış? on bir katı kadar. yetmişi de kaçla çarpacağız? on bir ile çarpacağız. Buradan yedi yüz yetmiş buluruz. Demek ki bu çiftçi yedi yüz yetmiş liraya bunu almış. Bize diyor ki çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L fazladan ödeme yapardı? Buna baktığımız zaman yirmi iki kilogramdan yüz on kilograma çıkmış. Yani kaç katı? beş katı baktığımız zaman. O zaman ne yapacağız? beş katı kadar burayı da arttıracağız. Yani yüz altmış çarpı beş. Buradan da kaç çıkar? sekiz yüz çıkar. O zaman sekiz yüz eksi yedi yüz yetmiş eşittir otuz. Cevabımız kaç olur? Bursa.